Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Türk Hava Yolları, Sasa, Tüpraş en çok bu üçlü sorulmuş. Bu üçüne ilişkin değerlendirme videosunda bulunacağım. Bunların değerlendirmelerini, teknik açıdan analizlerini yapmaya çalışacağız. Endeksten bir küçük bahsedeceğim ve Eylül ayına ilişkin genel görüntüye de ufak bir temasta bulunacağım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. YouTube algoritmalarıyla uğraşıyoruz. O nedenle mutlaka o algoritmanın bize sorun çıkarmaması açısından sizlerden ricam beğeni ve yorumlarınızla hemen videonun bu dakikası itibariyle destek olmanızdır. Özellikle düzenli takip edenlerden ilk defa izleyenler kanal formatını çözdükten sonra kendi beğenilerini sunabilirler ama uzun zamandır izleyen, belki üç dört yıldır bizi takip edenler var. Onlardan hızlı bir şekilde katkı görmek isterim. Evet, gelelim Borsa İstanbul cephesine. Borsa İstanbul cephesinde on bir bin altı yüzleri gördükten sonra rolantiye girdi piyasa. Normaldir. Güçlü bir yükseliş yaptık. Ortalamalara yer yer temaslar edip öyle yükseliyorduk. Şuralarda ortalamalardan uzaklaştık ve hızlı bir yükseliş yaptık. Şimdi ortalamalara tekrar gelebiliriz. Bu ortalama değerleri on bir bin seksen on bir bin yüz bantlarını gösteriyor. on bir bin iki yüz on bir bin iki yüz elli bandında ise takip edilmesi önemli olan bir bölge var. Neden? Bir önceki zirve bölgeleri buralar. Yani şuradaki o on bir bin yüz on bir bin iki yüz elli arasındaki bölge önemli. Buralara kadar üç Eylül'e kadar baskı gelebilir. üç Eylül'e kadar, daha sonrasında üç Eylül'deki enflasyon verisinin iyi gelmesini beklediğimden buralardan bir reaksiyon alabiliriz. Lakin bir sonraki haftalarda da karşımıza C H P'nin kurultay davası geleceğinden Eylül ayının o tarihlerinin gergin geçme ihtimali ve piyasanın bir düzeltme süreci içerisine girme ihtimali dışlanmamalıdır. Kısa vadeli trade oyunları güzel ama biraz daha riskleri minimize etme zamanı gelmiştir. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olalım. Bakın neredeyse iki bin puandır. O dokuz bin altı yüz dokuz bin yedi yüzden beridir sürekli bir boğa gibi konuşuyoruz. Sürekli yükseliş eğimlerinden, ters köşelerden vesairelerden bütün video kapaklarım bu şekilde piyasa ters köşe yapmaya devam edebilir şeklindeydi. Şimdi de hani biraz stres yaşatabilecek olgular meydana gelebilir diyelim. Özellikle Suriye hadiselerini takip ediyorum ki orada da Suriye hadiseleri üzerinden bölgede İsrail ve Türkiye arasında bir gerginlik tırmandır-, tırmandırılma ihtimali de masada var olmaya devam ediyor. Vaziyet böyle olunca biraz bu Eylül ayı özellikle ikinci haftası itibariyle açıkçası hani para piyasası fonu ağırlığı olabilir, efendime söyleyeyim gram altın ya da altına endeksli darphane gibi ürünlerin varlığı olabilir. Hani biraz daha risk modlarını dağıtmak daha sağlıklı olacaktır diyelim. Bu şimdiden bir naçizane dost tavsiyesidir. Ama kısa da üç Eylül'e kadar baskı, üç Eylül sonrasında tekrar bir yükseliş algısı kısa vadeli trade edenler için önemli olabilir. Bunu da söylemiş olalım.
Gelelim şimdi bunu söyledik. Ne zaman hareketle alakalı negatif konuşuruz? on bir bin aşağısı kapanışlarda biz endeksle alakalı deriz ki endeksin fişini çektiler ve piyasa düşüş eğrisinde. on bir bin o kadar önemli bir bant olarak karşımıza duracak. Parça parça trendi bu noktalara kadar takip ettik. on bir binin de kritik bir bölge olacağını atlamayalım. Gelelim Türk Hava Yolları ile ilk analizimizi yapalım. Güzel bir bilanço getirdi. Genel yolcu istatistikleri güzel ilerliyor. Türk Hava Yolları'na ilişkin olarak şunu söyleyebilirim. bir Eylül'de elinde tutanlar iki Eylül'de yüz, bir oradaki temettüyü almaya hak kazanacaklar. O nedenle burada o temettüye baktığım zaman yüzde birlik bir düşüş olacak. Yani yaklaşık üç lira hisse başı olduysa evet yüzde bir, bir küsürlük bir temettü verecek. O açıdan bu hisse senedine ne oldu demeyin. iki Eylül temettü tarihi. Onu da gördüm. Vaziyet öyle olunca burada Türk Hava Yolları cephesinde biraz daha şöyle yirmi günlük ortalamalara doğru bir baskı meydana gelebilir. Türk Hava Yolları cephesinde üç yüz yirmi yedi lira asıl takip rotamız olacaktır. üç yüz yirmi yedi lira kadar biraz gerilemeler normaldir. Kısa vadeli bakanlar da üç yüz otuz beş lira aşağısında nispeten baskının başlayabileceğini düşünsünler. üç yüz yirmi yedi aşağısı bakın bir düzeltme eğimi açısından önemli. Özellikle şu hemen sınır ötesi jeopolitik gelişmeler vesaire bunlar bizim Türk Hava Yolları açısından kısa vadede biraz dikkatli olmamızı gerektiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Ben bu minvalde takip edeceğim Türk Hava Yolları'nı. üç yüz lira üzerinde eski zirvesine gitmesini beklediğimi çok yazdım ve yine sizlere de anlattım. Ekonomi toplulukta da bizim YouTube katıl üyeliğinde de üç yüz lira üzerinde güvenli bir trade imkanı verir diye bakıyorduk ve o imkanların hepsini de gördük. O nedenle üç yüz otuz beş aşağısında biraz izlemede olmak mantıklı. Elinde olanlar da işte o temettüyü vesaireyi bekleyebilirler. Bir problem yok ama şimdilik buradan biraz düzeltme olur muya bakacağız. Belki üç yüz yirmi yediye kadar getirip üç Eylül enflasyon verisiyle beraber tekrar bir yukarı hamle yaptırabilirler. Türk Hava Yolları'nı da bu minvalde bakalım. Şimdilik tam da buralardan gelin uzun vadeli yatırımcısı olun şeklinde bakmadığımı da ifade etmek isterim. Bir diğer hisse senedi Sasa. Sasa cephesine ilişkinde çok fazla soru gelmiş. Sasa kötü bir bilanço getirdi. Piyasanın en borçlu ve en yüksek zarar açıklayan şirketlerinden bir tanesi. Ama devlet desteği dışlanmamalıdır. Zaten devlet desteğinin dışlanmaması gerektiğini şuradan anlamışsınızdır. Hisse üç lira yirmi kuruşlardan yüzde seksenlik bir yükseliş yaptı. Benim takibime üç yetmiş bir üzerinde girdi. yüzde ellilik bir yükseliş yaptı. Ben teknik güvenliliği, güvenilirliği mutlaka referans alıyorum. Şurada büyük çaplı bir düşen trendin kırılımı kıymetliydi. iki yüz günlük fiyat hareketli ortalaması üç yetmiş bir üzerine geldikten sonra açıkçası dört buçuk ilk hedefti. dört buçuklara geldikten sonra bir düzelttiler. Bu sefer beş doksan yedi gibi bir seviye teknik hedefti. Nefesi beş yetmişe kadar yetip tekrar düzeltmeye kadar geldi. Şimdi dört yirmi dört elli kanallarına kadar düzeltme devam edebilir. En agresif düzeltme boylarında ise üç seksen görünüyor ama bence şu yirmi günlüklerden tekrar reaksiyon verebilir. dört yirmi dört elli kanalından tekrar Sasa'dan da bir reaksiyon alabilir piyasa. Hani biraz piyasa bozulma eğilimindeyken Sasa'ya bir hacim yaptırıp piyasayı biraz dengede tutma Çabası açısından Sasa'ya da orada bir el atma ihtimalleri var. dört yirmi dört elli kanalları ihlal edilmemeli. Bu kanaldan tekrar reaksiyon verme ihtimallerinde biraz göz ardı edilmemeli ve dışlanmamalı. Şöyle baktığımız zaman görmüş olduğu zirve bant beş altmış yedili seviyelerden güncelde yüzde on dokuz kadar değer kaybetti. Çok volatil hareket ediyor. Totalde yüzde yetmiş sekiz yüzde seksenlik bir hareketin yüzde yirmilik sert bir düzeltmeye girmesi hiç de şaşırtıcı değil. Şu dört yirmi dört elli ortalama kanallarından tekrar reaksiyon vermesi de yine sürpriz olmayacaktır. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Sasa'yı da bu minvalde takip edeceğiz. Gelelim Tüpraş'a. Tüpraş cephesinde çok sık soruluyor. otuz Eylül'de onun temettüsü güzel de bir temettü açıkladı. Vaziyet böyle olunca güzel temettülere karşı piyasada biraz daha diri tuttu ve düşüşlerde de Tüpraş cephesinde bir problem görmedik. Tüpraş cephesine ilişkin olarak endeksten biraz daha bağımsız hareketler sergilediğini unutmayalım. Şurada yüz altmış sekiz buçuk lirayla takip ediyorum. Aşağısına düşmedikçe Tüpraş'ta hala yüz seksen ihtimalleri masadadır. Piyasanın o gerginliklerinden çok da etkilenmedi. O açıdan yüz altmış sekiz buçuk lira seviyesi üzerinde kaldıkça burada da Tüpraş cephesinde de bir problem görmüyorum. yüz altmış sekiz buçuk aşağısı biraz baskı getirir mi? Evet, getirir. Ana trendleri bozmaz. yüz altmış altı, yüz altmış beş, yüz altmış sekiz arası bizim takip ettiğimiz ortalama destekleri. Buralar üzerinde kaldıkça yüz seksen lira ve yeni hedefler gündemde kalabilir. Burayı bu formatta incelemiş olalım. Tüpraş cephesinde de. Tüpraş'a bu minvalde baktıktan sonra bir de Türk Telekom'a bakmak istiyorum. üç milyar dolar ödeme hikayesi ve bu B T K ile imtiyaz sözleşmesi sonrasında Türk Telekom çatır çatır satıldı. Görmüş olduğu altmış bir altmış ikili seviyelerden hızlı bir yüzde onluk değer kaybı oldu. Hisse senedinin iki bin yirmi üç yılı Ekim ayından beridir iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamalarını ihlal etmediğini, son süreçte de yüz günlük ortalamalarda reaksiyon vermeye çalıştığını atlamamakla birlikte elli altı seviyeleri aşağısında, şu elli beş buçuk elli altı seviyeleri aşağısındaki tabloda tekrar elli üç liralara kadar gerileyebileceğini unutmamak lazım. Onu da söylemiş olalım. Oralar önemli destek rolünde olur. Tekrar şimdi bir beş G süreci başlayacak. Turkcell'de ve Telekom'da biraz daha ayrışmalar meydana gelebilir arkadaşlar. Bakalım Turkcell bu süreçte nasıl etkilenmiş? Turkcell cephesinde yükselişlere katıldı, ne de Telekom kadar düştü. Turkcell cephesinde yüzde ikilik bir değer kaybı yapmış. doksan dört lira seksen kuruşla kapatmış. O da bakın şu kanalın desteği her defasında çalıştı. Burada doksan iki lira seksen beş kuruş ve doksan lira seviyeleri olası tepki odak bölgeleri olarak karşımıza gelecektir. Güzel bir hareket içerisine girerken Telekom sektöründe bir oyuncu bu işi yapınca bakın yüz bir buçuk liralara kadar gören şirket tekrar geri gelmiş oldu. Tekrar şimdi yüz günlüklerde doksan dört altmış takip attı. doksan yedi otuza kadar tepkiler normal. Daha çok şu doksan iki doksan kanalları alıcılar için bir imkan yaratabilir mi diye bakılabilir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet, ana resimde Turkcell'de, Telekom'da da tablo böyle. Bunlar da bonus değerlendirmeler olsun. Sasa'ya, Tüpraş'a ve Türk Hava Yolları'na aktif bir şekilde bakmış olduk. Biraz daha bu formatta, bu minvalde izlemeleri, incelemeleri bu şirketlerin yapılabilir diyelim ve Buradan da açıkçası ekstra olarak yayınımızı sonlandıralım. Benle beraber piyasa takibi yapabilirsiniz. Bu kanalın YouTube katıl üyeliklerinde ekonomi topluluk var. Cüzi bir ücreti var ve piyasaları biz beraber takip ediyor. Piyasaya ilişkin beklentilerimizi yazılı ve sohbetler halinde beraber jeopolitik konuları da sohbetler halinde işliyoruz. Onun dışında birebir iletişim var. Eğitim seti hediyesi olan, iletişim kanalı olan ve yine haftada kırk elli dakikalık bir video sunduğumuz bir alan. Orada piyasada trade edilebilir şirket gruplarının da biraz söz ettiğimiz bir alan oluyor. Ben ekstra olarak al sat tut tavsiyesi hiçbir katıl üyeliğinde vermiyoruz. Elimde şu kadar para var. Şimdi siz ne tavsiye ediyorsunuz, ne öneriyorsunuz? Bu mentalde gelenler sonradan benden soğuyup kaçıyorlar. Mutlaka sizi eğitmek için eğitim seti veriyoruz ücretsiz olarak. Onun dışında iletişim topluluğumuzu alıp piyasalardan haberdar ediyoruz. Sizlere özel videolar hazırlayarak trade edilebilir şirket grupları ve endeks şirketlerinin son görünümlerini de aktarmaya çalışıyoruz birebir iletişimde. Ekonomi topluluğu da söyledik. Katıl üyelikleri de bu şekilde. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar.